Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Zeyd ibn Halidil Cüheniyyi radıyallahu anh i'rif vikâeha ev vi'âeha ve ifasaha thumme arrifha seneten thumme istemti' biha fe in câe rabbuha fe eddiha ileyh. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah. Evet, bugünkü hadis-i şerifimiz Zeyd İbni Halid el-Cüheni radıyallahu anh'tan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi lukata yani kayıp malın hükmünü sordu. Kayıp eşyanın hükmünü sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o soruyu sorana şöyle cevap verdi. O bulduğun su kabından bahsediliyor burada. Eskiden o su tulumları vardı ya, onlardan bahsediliyor. Onun bağını veyahut da kabını veya derisini belle, yani bir işaret, işte kabının rengi, efendim bağının şekli, bir işaret, kendince bir işaret belle ve sonra onu ilan et, etrafa duyur. Ondan sonra eğer sahibi çıkmazsa onu kullan. Aradan vakit geçti. Şayet sahibi gelirse o eşyayı sahibine ver buyurdu. O soruyu soran zat, Ya Resulallah, kaybolan deve de aynı bu şekilde mi diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bu sorusuna çok öfkelendi. Hatta diyor yanakları veyahut da yüzü kızardı ve o soruyu sorana dedi ki, deveden sana ne? Evet, o devenin su tulumu görevini yapan karnı bulunduğundan, biliyorsunuz devenin içinde kendince işte 3-5 gün yetecek kadar suyu var. Veyahut da ayağının kabı onunla beraber olduğundan ayağının aşınmaz. Çünkü çölde ona göre, çölde yürüyecek şekilde ayağını olmuş, yaratılmış. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبْلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Evet, o deveye bakmıyorlar mı? Nasıl yaratılmış? Tam böyle çöl şartlarına göre ayakları kuma batmayacak şekilde, karnında su kırbası yani su tulumu kendince yeteceği kadar, 3-5 gün dayanabileceği kadar su tulumu içinde var. Yani çöl şartlarına uygun olarak yaratılmış. Ondan sonra su başına kendisi suyu bulabilir. Ağaçlardan otlayabilir. Dolayısıyla onu sahibi buluncaya kadar kendi haline bırak. Evet, yani deve telef olacak bir şey değil. Deve kendisi kendi başının çaresine bakabilir. Sahibi onu buluncaya kadar aradan 3 hafta, işte 3-5 gün, efendim bir hafta 10 gün zaten sahibi kaybolduğu için arayacaktır. Ve onu bulur buyurdu. Bu sefer o zat yine ya Resulallah, davarların hükmü de böyle midir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ya senindir o davar, koyun cinsi, ya kardeşinindir veyahut da kurdundur buyurdu. Şimdi bu hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bulunan bir eşyanın bazı alametlerinin akılda tutulmasını emretmesi var. O eşya benim diye iddia eden, çünkü yani niye bu belli başlı efendim bir alameti akılda tutulması isteniyor? Diyelim biz bile hani para bulduğumuz zaman miktarını söylemiyoruz değil mi? Para bulundu ama miktarı belli değil. Niye? Çünkü kaybeden ancak onun miktarını bilir. Dolayısıyla para kaybeden kişi ne diyor? İşte benim 100 liram kayboldu diyor. Bulan var mı diyor. 1000 liram kayboldu diyor. Bulan var mı diyor. Diyelim su kırbası kayboldu. Şimdi sen onun rengini, bağını bildiğin için adam çıktı ortaya dedi ki benim su kırbam kayboldu. İşte bağı nasıldı soruyorsun. Eğer biliyorsa ha demek ki bu bulduğun kırba bu adamındır. O yüzden bir takım alametlerinin akılda tutulmasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Bir de kendi mallarıyla karışmasın diye. Ha, bulduğum malın şekli, şemali, rengi böyleydi, benimki böyle. Dolayısıyla arada kaynamasın yani. Kendi mallarıyla karışıp da sahibi çıktığı zaman çünkü geri verecek ya, kaynamasın diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir takım alametlerinin akılda tutulmasını emretmiştir. Ve ondan sonra bir sene ilan etmek var. İmam-ı Şafii ve İmam Muhammed radıyallahu anh'a göre bu bir sene ilan etmek işi nedir? Vaciptir. Hanefi mezhebinde ise sahih olan görüşe göre yitik eşyayı bulan kişinin yitik eşyanın sahibi, yitik eşyanın sahibi artık bu da bu eşyayı aramaz diye zan oluşuncaya kadar ilan etmesi vaciptir.
Bu da malın azlığı veya çokluğu ile farklılık kazanır. Yani eğer değerli bir şeyse adam bunu bulmak için ne yapacaktır? Uzun bir müddet uğraşacaktır. Ama değersiz bir şeyse efendim biraz arar, ondan sonra vazgeçer. Dolayısıyla buradaki zan, yani bulma zannı oluncaya kadar, bulununcaya kadar ilan etmesi vaciptir. Hanefi mezhebinin görüşü bu şekilde. Ayrıca bu tarif yapılırken buluntu eşyanın vasıflarını tamamıyla söylememekte mendup sayılmıştır. Yani az önce bahsettiğimiz konu, işte bağı şöyle, rengi böyle, şekli böyle, bu şekilde tamamı sayılmayacak da bir su tulumu bulundu. Efendim sahibi çıkarsa bizdedir, gelsin. Sahibi de gelecek. Ondan sonra efendim peki işte bağı nasıldı, rengi nasıldı? Bu şekilde eğer doğru söylerse demek ki o adamın o kendisine geri verecek. Bir de bu hadis-i şeriften buluntu olan deveyi almanın caiz olmadığı, koyunun ise kurt tarafından yenme ihtimaline karşı alınmasının caiz olduğu anlaşılmıştır. Sahip çıkmadığı takdirde yitik şeyi bulan kişi fakir ise onu kendi ihtiyacına sarf edebilir. Zengin ise fakirlere sadaka olarak verir. Hanefilere göre hadis-i şerifte geçen o yitik eşya ile faydalanan sözü fakir olan kişilere hamledilmiştir. Yitik eşyanın sahibi eşyası tasadduk edildikten sonra ortaya çıkar ve bu sadakaya rıza gösterirse sevabı kendisine ait olur. Razı olmazsa tasadduk edene ödetme hakkı vardır. Evet, bu kayıp eşyanın hükmü de bu şekilde açıklanmış oldu. Fakat fıkıh kitaplarımızda lukata bahsi daha geniş olarak açıklanmıştır. Oraya da müracaat edilirse daha iyi olur. Şimdi ikinci hadis-i şerifimiz An Abdullah İbni Amr'in radıyallahu anh İnna Allah la yakbidul ilme intiza'en yentezi'uhu minel ibad velakin yakbidul ilme bi kabzil ulema hatta izâ lem yubki alimen ittehazen nâsu ru'usen cuhhalen fesu'ilu feftev bi gayri ilmin faddalu ve fedallu ve adallu. Fedallu ve adallu. Evet.
Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu ilmi kulların kalplerinden silmek suretiyle değil, alimlerin ruhlarını kabzetmek suretiyle alacaktır. Nihayet hiçbir alim kalmayınca halk bir takım cahilleri, cahil olan kimseleri kendilerine reis edinirler, başkan edinirler, önder edinirler. Bunlara bir takım sualler sorulur, bu alimlere bir takım sualler sorulur. Onlar da ilimleri olmadığı halde fetva verirler. De hem kendileri dalalete düşerler hem de halkı dalalete düşürürler, yani saptırırlar. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün bu konuyla çok fazla muhatap olmaktayız. Hakiki ehli sünnet alimler, yani alim sadece bilen değildir, bildiğiyle amel edendir. Dolayısıyla böyle bildiğiyle amel eden alimlerin sayısı az olduğu için, tamam mı? Ve bunlar da ortalıkta fazla televizyonlara böyle sayı olan alimleri çıkarmazlar. Çoğunu çıkarmazlar yani. Kendilerine göre konuşanları, kendilerine göre fetva verenleri televizyonlara ne yapıyorlar? Çıkarıyorlar. Efendim, ve dolayısıyla bu alimler dini özümsememiş, dini İslam'ı yaşamakta zorlanan veyahut da kolayına gelenle amel eden, işine gelenle amel eden bir takım alimlere insanlar bugün müracaat etmekte. Dolayısıyla onlardan fetva almakta. Adam Kur'an'ın ayetlerini inkar ediyor. Her tarafta adamı baş köşeye oturtuyorlar. Programlara onları çıkarıyorlar. Onlarla söyleşi yapıyorlar. Onlara vaaz ettiriyorlar. Onlara soru soruyorlar. Halbuki adam dinden çıkmış. Alim müsveddesi. Alimlikle hiçbir alakası yok. Ve bunlar maalesef yetiştiriliyor kıymetli kardeşlerim. Bunlar yetiştiriliyor. İngiliz casusları vardı biliyorsunuz. Onların itirafları diye bir kitap var. Mesela Lawrence geliyor. İngiltere'den geliyor. Mısır'a geliyor. Mısır'da öyle bir yetişiyor ki orada herkes onu artık alim gibi görmeye başlıyor. Alim gibi görmeye başlıyor. Yani Arapçayı öğrenmiş, Kur'an'ı öğrenmiş, fetva verecek makama gelmiş.
Böyle insanları yetiştiriyorlar. Ve dolayısıyla bunlar sosyal medyada, gündemde çok öne çıkarılıyorlar. Öne çıktıkları zaman da insanlar hep bunları gördüğü zaman fetvaları bunlara soruyorlar. Bunlar da dini ifsat etmek için kafalarına göre ne yapıyorlar? Fetva veriyorlar. Hem soran hem de sorulan sapıtmış oluyor, yoldan çıkmış oluyor kıymetli kardeşlerim. O yüzden ehli sünnet alimleri İslam'ı, Kur'an'ı kalbine, içine sindirmiş, onu yaşayan, evet, yaşamaktan da zevk alan, sünnet-i seniyeyi yaşayıp yaşamaktan da zevk alan alimlerin sayısını artırmamız lazım kıymetli kardeşim. Bakın işte insanlar böyle yoldan çıkıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuya bu şekilde temas etmiş oluyor. Allahü Teala böyle alimlerin sayısını artırsın inşallah. Bizleri de okuyup efendim kendimizi geliştirip böyle alimlerden olmayı nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا
Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfı. Huzur kapınız.
آل سيدنا محمد.